Bu işin en önemli kısmının hazırlık aşaması olduğu size hiç öğretildi mi? Ve evet, konu implantasyon yani embriyonun rahme tutunması olduğunda da bu durum aynı. O yüzden bu videoda size vücudunuzu ve özellikle o küçük embriyoyu kabul edecek rahim tabakanızı hazırlamak için neler yapabileceğinizi anlatacağım. Hadi başlayalım. Merhabalar. Vücudunuzu ve özellikle rahim astarınızı yani endometriyumu implantasyonu mümkün olan en iyi şekilde desteklemek için nasıl hazırlayabileceğinizi konuşacağımız videolarımdan birine hoş geldiniz. Yumurtlamadan sonra spermle buluşarak döllenen yumurta fallop tüpünden aşağı doğru hareket eder ve bu yolculuk sonraki 9 ay boyunca ev sahipliği yapacak rahminizde sona erer. İmplantasyon yani embriyonun rahme tutunması yumurtlamadan yaklaşık 6-7 gün sonra gerçekleşir ve bu süre uzayabilir. Tüp bebek işleminde ise in vitro şartlarda döllenen yumurta embriyo gelişiminin farklı safhalarında transfer edilebilir. 3. günde transfer edilen bir embriyo yaklaşık 3-4 gün sonra implante olurken 5. gün transfer edilen bir embriyo transfer sonrası tahmini 1-2 gün içinde rahime implante olacak yani tutunacaktır. Ve sadece bu değil, İmplantasyonun tamamlanması gebelikteki ilk 3 aylık döneminizin ilk yarısı boyunca yani 6 haftaya kadar devam eder. Bu nedenle vücudunuzun ve rahminizin implantasyon için hazırlanması buna değer. İmplantasyon şansını arttırmak istiyorsanız bakmanız gereken ilk şey embriyonun mümkün oldukça sağlıklı olduğundan emin olmaktır. Ve embriyo nedir? Bir yumurta ve bir spermin birleşimi. Bu nedenle en kaliteli yumurtaları, en kaliteli spermleri üretmek ve sağlıklı yapı taşlarına sahip olduğunuzdan emin olmak için siz ve partneriniz hazırlığa birlikte başlamalısınız. Bir yumurtanın olgunlaşma döngüsü yaklaşık 90-120 gün yani 3-4 aydır. Bu nedenle bugün yumurta kalitesini iyileştirmeye başlarsanız gelecek ayki yumurtalarınız şu anda sahip olduğunuzdan daha kaliteli olacaktır. Yumurtanın olgunlaşma süresi boyunca 2 aylık bir hazırlık yaparsanız ilk aydan daha iyi durumda olacak ve 3 aylık bir hazırlık söz konusuysa 3 ay sonra şu anda sahip olduğunuza kıyasla mümkün olan en iyi durumda olacaktır. Sperm döngüsü çok daha kısadır ancak temelde aynı hazırlığı yaparak spermin sayısını, kalitesini de arttırmak mümkün olacaktır. Burada ufak ama önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Beyler, spermiyogramda her şey iyi görünüyor olabilir ama suçu hemen yumurtaya atmıyoruz. Hele ki hazine değerinde az ama öz yumurtaları riske hiç atmıyoruz. Sperm parametrelerinde olumsuz bir sonuç görmeseniz dahi bu hazırlığı eşinizle birlikte geçirmeniz, bazı takviyeler ve yeni bir beslenme şekli oluşturmanız gerekir ve inanın buna değecektir. Evet, tüm bunları anlatıyorum çünkü yumurta ve sperm kalitesini iyileştirebilecek olmanız gerçek ve sağlıklı bir gebelik için ilk adımdır.
Yumurta ve sperm kalitesini nasıl geliştireceğinize dair 100 günlük hazırlık planı videoma göz atın ve yumurta kalitenizin düşük olduğunu düşünüyorsanız ya da size bu şekilde söylendiyse umutsuzluğa kapılmayın. Bu videoda bugün bunun üzerinde çalışmaya başlamanız için size bazı ipuçlar veriyorum. Önemsediğimiz ikinci şey ise güzel, kalın, besleyici bir rahim tabakasının olmasıdır. Çünkü embriyonun implante olması gereken yer burası. Sağlıklı kalın bir endometrium en az 8 mm ancak tercihen 10 ila 15 mm olarak kabul edilir. Eğer daha ince bir endometrium tabakanız varsa ve bu ay hiç denememeniz gerektiğini düşünüyorsanız umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü araştırmalar 4 mm'de bile gebeliğin gerçekleşebileceğini gösterdi ki bu bize ortamdaki besin ve oksijen kaynağının endometriumun kalınlığından daha önemli olduğunu gösteriyor. Bu yüzden kalın, besleyici bir tabaka arayacak olsak da oksijen ve besin kaynağı hakkında söyleyeceklerimi duymak için izlemeye devam edin. Önemli olan ilk şey hormonlarınızın dengede olmasıdır. Bu sadece sağlıklı yumurtlama ve iyi yumurta kalitesi için değil, aynı zamanda endometrium için de önemlidir. Döngünüzün ilk yarısının baskın hormonu östrojendir. Bu hormon endometriumun inşa edilmesini sağlar ve döngünüzün ikinci yarısında ise bu tabakayı koruyan hormon progesterondur. Bu nedenle endometrium tabakanızın mümkün olan en iyi kalitede olduğundan emin olmak için her ikisinin de birbirine göre doğru miktarda yani dengede olmasına ihtiyacınız var. Bunu yapmanın yolu stresi azaltmaktır. Bu son derece önemlidir çünkü aksi takdirde vücudunuz seks hormonları yerine stres hormonları üretecektir. Önemli olan ikinci şeye geçmeden önce stres meselesi üzerinde biraz duralım çünkü stres yapmayın dedikçe bazı haklı tepkiler alıyorum. İnsanoğlu stresle şekillenmiş, stres yanıtlarına adapte olarak varlığını sürdürebilmiş bir canlıdır diyoruz. Çünkü stresi sistemimizden tamamen kaldırmak bu yaşamla bağdaşmaz. Ama stresi kronik hale getirdiğimizde uyku problemleri, hormonal dengesizlik, bozulmuş bağırsak sağlığı, kronik yorgunluk, kan şekeri dengesizlikleri, kilo alımı gibi sonuçlar ortaya çıkar. Çözemediğimiz mesele işte burası. Stresi kronik hale getirmemek için araçlarınızı belirlemek. İkinci olarak plastikte hazırlanan, plastikte ısıtılan yiyecekleri tüketmeyin. Bunlardan uzak durun, hormon bozucu kimyasallardan olabildiğince bu dönemde kaçınmaya çalışıyoruz. Ve tavsiye edeceğim üçüncü basit şey, hormon benzeri gibi davranan xenoöstrojenler gibi endokrin bozuculardan da uzak durmaktır ki yine bunun da hormonal dengenizi bozacak bir iz bırakma ihtimali vardır. Kişisel bakım ürünlerinizde doğal içerikli ürünler tercih etmeye çalışın. Hala hormon dengesiyle ilgili sorunlarınız varsa bu dengeyi doğal olarak geri kazanmanıza yardımcı olacak eğitimlerinden birine bakabilir, Instagram aracılığıyla ya da e-mailimden bana ulaşabilirsiniz. İmplantasyon hazırlığı için dikkat etmeniz gereken üçüncü önemli şey, rahminize bol miktarda oksijen ve besin gelmesidir. Yani sirkülasyondan bahsediyoruz.
Adetleriniz koyu, pıhtılaşmış ve ağrılıysa ve belki çok fazla gelmiyorsa ya da kanın çıkışı çok uzun sürüyorsa bu bir dolaşım sorununuz olduğunu gösterebilir. Bu durumda rahminizin bol oksijen ve besin almasını bekleyemezsiniz. Sağlıklı bir implantasyon için endometrium tabakanızın bol miktarda besine sahip olması gerekir. Ve eğer yumurta kalitesi için yeterli hazırlığı yaptıysanız, bedeninizi şifalandırdıysanız o zaman rahimin besleyici olduğu ile ilgili şüphe duymanıza gerek yok. O yüzden bana transfer sonrası ne yapmam gerekir diye sorulduğunda şu andan itibaren yapacak bir şey yok. Öncesinde ne yaptığınız önemli diye cevap veriyorum. Kan testlerinize baktırdınız mı? Tiroid sağlığınız, bağırsak sağlığınız nasıl? Kan pıhtılaşması ile ilgili daha önce yaşadığınız bir rahatsızlık, bir geri bildirim oldu mu? Tüm bunların transferden hatta çok daha öncesinden kontrol edilmiş olması, sizin de bedenen ve ruhen sağlıklı hissettiğiniz bir dönemde olmanız gerekir. Ama şimdi dolaşım hakkında konuşalım. Çünkü vücudunuzu implantasyona hazırlamak için kanın dolaşmasına ihtiyacınız var. Egzersiz elbette bunu yapmak için çok doğru bir opsiyon ve unutmayın aynı zamanda da gereklilik. Bunun dışında yapabileceğiniz başka şeyler de var. Mesela doğurganlık masajı. Bunu bir profesyonel tarafından yaptırabilirsiniz veya kendiniz dahi evde videolar izleyerek yapabilirsiniz. Üçüncü şey ise gerçekten çok kolay ve bunu düşünmemiş olabilirsiniz ama yeterince su içmelisiniz. Çünkü yeterince su içmezseniz kanınız çok daha yoğun olacaktır. Öte yandan yeterince su içerseniz kan mükemmel bir şekilde dolaşabilir ve oksijen, besinler rahminize akabilir. İşte karşınızda vücudunuzu ve özellikle rahminizi başarılı bir yumurta implantına hazırlamak için odaklanabileceğiniz 3 şey. Doğurganlığınızı ve onu doğal olarak nasıl artırabileceğinizi öğrenmeye devam etmek istiyorsanız o zaman hemen ekranınızdaki oynatma listesine tıkladığınızdan emin olun ve ayrıca abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta yeni videolar yayınlıyorum ve bildirim ziline basarsanız yeni içerik yüklediğimde bunu duyan ilk siz olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.